Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bahadır. Yeni bir Roblox videosuna hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Cabin Crew Simulator adlı bir oyun oynayacağız. O zaman hadi oyuna geçelim. Oyuna geçmeden önce tabii bir video like atıp kanalıma abone olursanız bayağı iyi olur. Bir de arkadaşlar Roblox'taki güzel oyunları da yoruma yazarsanız iyi olur cidden benim için. Çünkü oyun bulmakta zorlanıyorum. Roblox'taki oyunları bilmememden dolayı. Tamam, şimdi burada ne yazıyor? Tam buna direkt ben gideceğiz galiba. Tıklayacak mıyız? Aynen. Şöyle bakalım, uçağımızı seçtik. Bunlardan birini seçebiliyoruz mu? Yok. O zaman sınav bin. Direkt ben nereden nereye gideceğimizi seçiyoruz. İlla ki böyle gideceğiz. Tamam. Sonra içecekleri seçiyoruz. Tamam. Tamam. Son bir şöyle bir başlayalım. Sonra bakarız. Şimdi diyor ki güvenliğe mi? Güvenliğe arıyor diyor galiba. Aynen, buradan geçeceğiz işte. Geçiyoruz. Ne haber? Nasılsın? Güvenlik. Tamam, geçtik. Şimdi buraya geliyoruz. Bakıyorum şöyle. Kapı 1. Kapı 1 nerede? 1 ve 5 bu taraftayım. Tamam, ben de kapıdan girmek istiyorum ben. Kapıdan giremez miyiz? Şöyle hadi bakalım. Bizim uçağımız bu. Geldik. Pilot olarak geldik. Start boarding dedim. Ha, biniyorlar mı? Ha, tamam bir yolcuları denetleyelim. Galiba öyle bir şey diyor. Ne diyor bu? Ne diyoruz biz abi? Bu mu denetlemek oluyor bu arada? Tamam. Burası da tuvalet zaten, kapatıyoruz. Oturduk mu oraya? Oraya oturduk aynen. Ben ayağa kalkabilir miyim? Ben oturmak istemiyorum. <laughs> Neyse hadi oturalım. Ha. Şimdi serving cards. Drink and food. Tamam. Şimdi soracağız. Ne içeceksin? Coca-Cola içecekmiş. Al sana Coca-Cola. Ne yiyeceksin?
Nut mix mi ne dedi. Göremiyorum ki yazıdan. Al ye. Tamam, bitti. Şimdi çöpleri toplayacağız. Kapılar açıldı. Bunları mı yapacağız? Abi bu ne? Boarding door'u aç diyor, açtık. La, hemen böyle çıkmayaydınız ya. Bekleseydiniz. Tamam. Hani bir de şunları açacağız. Açıyoruz. Tamam, hepsi açıldı galiba. Tamam, bir de bunu açacağız. Tamam. Evet, ilk yolculuğumuzu yaptık. Robloxia'dan New York'a gittik. Tamam. 92 dolar kazandık. Güzel. Uçağı da kapatalım. Kapat uçağı. <laughs> Bu ne ya böyle ya? Ne uzun sıra. Tamam, buradan yapıyoruz işte. Bunu seç. Şunlardan da almak çok istiyorum ya. Şimdi nereye gitsek? Mesela Robloxia'ya gideceğiz galiba, aynen. Başka yer yok ya. Robloxia'ya geri dönüyoruz. Şöyle açabileceğimiz içecekleri açalım. Bakıyoruz. Ne oldu? Tıkla. Confirm'de tamam. 2.15'te uçacak mısınız? Öyle diyor galiba, değil mi? Hadi bakalım. İnsanlar gelmeye başlıyor. Hadi geçin geçin. Geçin ya, biraz daha hızlı. Merkez binde. Ben de arkadan geliyorum. Hadi koş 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 koş. Tamam. Kapatalım kapıyı. Tamam, şimdi sorunları bir halledelim. Senin emniyet kemerin yok, hemen tak. Senin ne sorunun var? Ne demem lazım sana? Kitap okuyor. Kitap okuma. Tamam, senin sorunun yok zaten. Sen de onu tak, tamam.
Son olarak senin neyin eksik ha? Bu. Hazırız, tamam. Bu sefer tabii biraz daha hızlı yaptık her şeyi. Çünkü artık ustayız bu işte. Hani. Şimdi serviste de yapacağız. Ne içeceksin? Pepsi al bakalım. Bu bitti. Şimdi sırada ne var? Evet tamam. Şimdi çöpleri topluyoruz ilk önce. Çöpleri topladıktan sonra bir yolcuları kontrol edeceğiz. Senin sorunun yok. Sende ne sorun var? He. Sonra koltuğunu böyle yap aynen. Bunun dışında bir de sende sorun var. He. Masayı kapatalım. Bitti. Hadi bakalım iniş yapıyoruz. Şimdi evet, tamam. Şunları kapatmak. Tek görevim bu. Daha bitmedi mi? Geldim. Ne diyor? He, açacaktık biz bunları değil mi? Ben kapattım ya. Ben ters iş yaptım. <laughs> Bunları bizim açmamız lazımdı. Kapattım ben. Şöyle aç bunları, tamam. 409 dolarımız oldu. Oo. Videonun sonuna geldik o zaman. Videoyu durun şuradan bir çıkabilir miyim? Tam seçtik, bekledik, çıkalım. Neyse videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.